Gel pis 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 pis. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Hadi gel gel gel. Hadi gelin bakayım. Gel. Gel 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 gel. Hepsi geldi bak. Tamam hadi daha var orada. Yiyin onları hadi. Hadi. Hadi bakayım çocuğum hadi. Hadi bakalım. Hadi. Rahatsız etmeyeyim sizi hadi. Hadi yiyin. Yine vereceğim hadi. Hadi bakalım. Dur maymunum. Çocuklara kemiklerini verdim. Şunların kemiklerini yiyorlar. Rahatsız etmeyelim. Hadi. Tamam mıyız? Hadi bekleyin yine vereceğim. Hadi az bekleyin. Mamalarını da vereyim bunların da. Dur çocuğum. Dur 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 dur. Tekrar salam vereceğim. Dur kızım. Oğlum dur. Kız diyorum hıyar ağasına. Çıkın bakayım. Hadi bakalım. İki kişi yok. Tamam tamam hadi. Hadi dur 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 dur. Arkadaş ne yaramazlar ya. Hı, bak bakayım bak. Bak şöyle. Heh. Çok yaramaz. Şimdi çocuğumun gözü yok ya. İki tanesinin gözü yok. Dur. Hadi.